Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir numaralı sebep, egosunu yenmesi zaman alıyor. Şişirilmiş egosu ilişkinizde ve ayrılık sonrası dönemde yaşanan tüm dramın ana nedenidir. Bu cüretkarlık olayları net bir şekilde görmesine izin vermez. Herkese iyi olduğunu, seninle ayrılmaktan etkilenmediğini göstermek istiyor. Gerçek şu ki ego her birimizin içinde var. Arada bir herkes bunun kurbanı olur veya çok aşırıya kaçar. Senden ayrılan o mu yoksa ilişkinizi bitiren sen misin? Bunların hiçbir önemi yok. Erkekler ayrıldıktan sonra nasıl hissettiklerini kabul edemedikleri için etrafındaki tüm insanlara sensiz de daha iyi olduğunu göstermeye çalışır. Herkese yanlış bir algı veriyor. Çünkü insanların onu duygularından dolayı yargılamasından korkuyor. Gururu temassızlık döneminin ilk birkaç haftasında sizinle iletişime geçmesine izin vermez. Bu yüzden bekler. Fakat bilim bununla ilgili farklı şeyler söylüyor. Bu işin psikolojik tarafı. Bilimsel yanları nörolojik kimyasallardan kaynaklı. Kadında ve erkekte farklı nörolojik kimyasallar var. Erkekler bunu geç anlıyor ayrılık sonrası. Kadınlar sadece bir kuaföre gidip her şeyi halledebiliyorlar. O yüzden erkeklerin 8 hafta sonra dönmesini bilim adamları kimyasallara bağlıyor. İkinci psikolojik nedene gelecek olursak, devam etmeye çalışıyordu. Seni unutmak, sanki sen hiç onun hayatında olmamışsın gibi davranmak ona kolay geliyordu. Hayatına devam etmek için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Çünkü sen bu şekilde düşünmüyordun. Aynı deneyimi yaşamadın. Farklı ilerlemeye çalışıyordun. Ama erkek arkadaşın bu 8 haftayı sadece çaresizlikten başka bir şey hissetmek için pervasızca geçirdi. Şu anda seni özlemeye başladı. Çünkü devam etmek için o kadar çok uğraşıyordu ki. İlişkinin asıl sonuna odaklanmayı unutmuştu. Üçüncüsü ise duygularından tamamen kopmuş olabilir. Kadınlar duygularını ifade etme konusunda daha kolay başa çıkabilir. Erkeklerin duygularını çok rahat söyleyemediklerini biliyoruz. Yetiştirilme tarzlarından kaynaklanan bir durum. Duygularını özgürce söylemenin sadece kızlara özgü olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden onları içten dışa doğru yiyor bile olsa duygularını saklamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Eski sevgiline de aynen böyle oldu. Seni hala sevdiğini kabul edemiyor. Bu yüzden seni özlememek için elinden geleni yapıyor. Duygularını hissetmeye başladığında göğsünde bir ağrı hissedebilir ve bunu görmezden gelmeyi tercih etti. Diğer bir neden ise kendini korumaya çalışıyordu. Bir erkek duyguları yoğun bir şekilde hissetmeye başladığında kendini korumaya alır. Size ulaşırsa bu duyguların altında ezileceğini düşünüyor. Size kısa mesaj göndermiyor ya da Telefon görüşmesi riskini almıyor. Çünkü sizin yüzünüzden hissedeceklerinden korkuyor. Sırf sosyal medyada fotoğraflarınızı gördüğü için bu yüzden psikolojisi bozulacak. Başlamak için seni engellemesinin nedeni de bu olabilir. Yeterince zaman geçtiğinde ve seni özlemeye başladığında bir adam engeli kaldırır. Ya senin adım atmanı bekler ya da bir mesaj atar. Bir erkeğin zihni özellikle bu durumlarda araştırmak için iyi bir yerdir. Bir erkek seni özlemeye başladığında bu duyguları bastırmaya çalışacaktır. Ona seni hatırlatacak her şeyden kaçınmaya çalışacaktır. Seni görmezden gelerek ruh sağlığını koruyor. Bazen böyle durumlarda yapabileceğiniz tek şey onun kararına saygı duymaktır. Kendini bu şekilde güvende tutamayacağını anladığı zaman geri dönecektir. Çok hayati bir durum söz konusu değilse döner. Ve diğer sebep hepsinin sürecin bir parçası olduğuna inanıyor. Bakın, erkeklerin sizi özlemesinin neden 8 hafta aldığını sormaya başladığınızda bu bir göz açma dönemidir. Eski sevgilin hakkında düşündüğünden daha fazla şey öğrenirsin. Eski sevgilin de kendini bunun bir sürecin parçası olduğuna inandırmak istiyor. Geceleri onun moralini bozan şeyler sabahları onu korkutmuyor. Çünkü kendini her şeyin yolunda olduğuna inandırıyor. İlişkinize ikinci bir şans vermeyi düşünmüyor bile. Bazen bu düşünceler sızmaya başladığında onu görmezden gelmeye çalışır ve yoluna devam etmeye çalışır. Ancak geri gelmeye de <laughs> devam ediyorlar. Sanırım bir yere kadar da haklılar. Ayrılıkların acı verici bir deneyim olduğu ve kalp kırıklıklarının bu sürecin bir parçası olduğu bir gerçektir. Her şey gibi anıların da geçici olduğunu düşünmüştür ama anılar asla geçici değildir. Öfke bizimle kalır. Yok ol dediğinde yok olmayan bir olgu. Şu anda eski sevgilin kendisini korumak için öfkesini kullanıyor. Öfke bazen iyidir ama bazen de insanları kör etme eğilimindedir. 2 aylık bir süre sinirleri sakinleştirmek için makul bir süre. Diğer bir sebep flört sahnesinin hoşuna gitmemesi. Bu onun için yeni bir ilişkiye başlamanın bir şans kapısı. Bakıyorsunuz tüm sosyal platformlarda çok fazla selfie yayınlıyor. Uzaktan çekici bulduğu herkesle flört etmeye devam ediyor. Elbette bunu biliyorsunuz çünkü ortak arkadaşlarınız var veya sosyal medyadan onu gizli gizli takip ediyorsunuz. Ve diğer kadınlarla flört etmeye <laughs> başladığında onların sizin gibi olmadığını gördüğünde size dönmeye çalışacak. Diyelim ki böyle hissetmiyor. O zaman geri dönmesinin de bir anlamı yok. Ama 8 hafta sonra geri dönerse çıktığı kızlarla anlaşamadığını anlayacaksınız. Ya da insanların flört ederken yaşadığı korkunç deneyimleri gözlemlediyse bu onu iğrendirmiş olabilir ve bu yüzden de seni geri istemiş olabilir. Diğer bir sebebi de arkadaşları ayrılığı aklından çıkarmasına sebep olmuştur. Erkeklerin seni özlemesi neden 8 hafta sürüyor? Yani 2 aydır temas yok. Sürekli birbirinizle konuştuğunuzu düşünürsek bu çok az bir süre. Arkadaşları her şeyden zihnini uzaklaştırıyor. Muhtemelen bu teoriyi doğrulayabilirsiniz. Çünkü en iyi arkadaşınız hayatınızın birçok zorlu sürecinde size yardımcı oldu. Arkadaşları hayatında önemli bir rol oynamaya başladığında o zaman her şeyin yolunda olduğuna inanmaya başlamıştır. Özellikle fevri kararlar aldıklarında arkadaşlar hemen atılırlar. Sana kız mı yok? Neden peşinde koşuyorsun diyerek onu biraz da böyle küçümseyerek erkeklik duygularıyla oynayarak kızdan uzaklaştırırlar. Arkadaşlar onu seni unutmaya teşvik eder ve onu bir sürü toksik duruma sokarlar. Bazen arkadaşlar böyle değildir ama biri ayrıldığında onun fikirleriyle düşünmeye başlarlar. Ona bu şekilde yardımcı olduklarını düşünürler ve ayrılığı kolayca atlatmasına yardımcı olmak için ellerinden geleni ardına koymazlar. Arkadaşlar ve aile çok önemli. Ayrılık döneminde de onu ayakta tutan bunlar olmuştur. İşte arkadaşlar <laughs> arasında geçen bu dönem 2 ayını alacak. Bakacak ki duyguları sana karşı hala kaybolmamış. Böyle durumlarda da arkadaşlarının ne dediği önemli olmayacak. Etkisini kaybedecek. Diğer bir sebep, kafası karışıktı. Bir ayrılığın ardından bir erkeğin kafası karma karışıkken seni özleyemez. Çünkü neler olup bittiğinden bile emin değil. Düşünceleri ve duygularıyla nasıl başa çıkacağını dahi bilmiyor. Muhtemelen seni özlediğinin bile farkında değil. Bazen kendini iyi hissediyor, bunu çok kolay atlatabileceğini düşünüyor. Ta ki acı onu tüketmeye başlayana kadar. Önceleri tek bildiği seninle bir hayattı. Artık etrafta olmadığın için bazen aklını kaçıracakmış gibi olabilir. Ama sonra kendi başına daha fazla zaman geçirdiğini gördüğünde mutlu olur. Ancak gece uykuya dalmak zor olabilir. Sabahları kendini oldukça dinamik hisseder. Evet, bu kadar çelişkili duygular arasında gelip giderken size ulaşmaya karar vermeden önce bu duyguları işlemesi gerekiyor. Bu adam bunu yapmak isteyip istemediğinden emin değil. Diğer bir sebep, Hayatındaki önemini inkar etmeye çalışıyor. Bu yalanları kaç kez duydunuz? Herkese onun için senin bir şey ifade etmediğini söylüyor. Herkesi ve kendini sizin onun için önemsiz olduğunuza ikna etmek için ekstra çaba sarf ediyor. Ve bu yalanların inandırıcı görünmesi gerekiyor. Bu yüzden sizinle iletişim kurmamayı tercih ediyor. Buna rağmen de sizinle iletişime geçerse diğer insanlara söyledikleri bir şey ifade etmeyecek. Aslında göğsünde bir delik açılmış ama ayrılıktan etkilenmemiş görünmek istiyor. Bu yüzden seni özlediğini ve sana ihtiyacı olduğunu kabul etmesi 2 ayını alır. Diğer bir sebep paniklemeye başlamıştır. Panik yapmaya başladığında geri döner. Başlangıçta cesur olmaya çalışır. Bununla başa çıkamayınca aklını kaçırmaya başlar. Bu 2 aydan sonra hala seni düşünürken senin yoluna devam ettiğin düşüncesi onu paniğe sürükler. Temassız dönemde acı çeken kişinin sadece kendisi olduğunu düşünür. Bu sefer de şöyle bir düşünceye kapılacak. Bu bensiz iyi. Demek ki neymiş? Sorun bendeymiş diye düşünmeye başlayacak. Bu olduğunda da seni özlemeye başlar. Ona içinde senin kollarına koşmaya çalışır. Diğer bir sebep ise 2 ay düşündü düşündü seninle tekrar iletişime geçip denemek isteyecek. Neden? Artık kendini güvende hissediyor. Korkuyordu. Sizinle iletişime geçmeyi deneyecek kadar kendini güvende hissetmiyordu. Temassızlık kuralı her türlü iletişimden en az 3 ay uzak durmanızı söyler. Yani 2 ay geçtiğinde sizinle iletişime geçecek kadar kendine güvendiğinde bunu yapacaktır. Neden bu kadar çelişkili olduğunu anlamasa bile bu güvensizliği görmezden gelir ve size mesaj atar. Şu anda bu söylediklerimden sonra size ulaşabileceğini umabilirsiniz. Eğer yapmazsa üzgünüm, artık bitmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, bundan sonraki videomuz 8 hafta sonra döndüğünde ne yapmalıyız olacaktır. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.